Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber Vestel televizyonlarda ekran yansıtma yapılırken Wi-Fi kopması hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar şu şekilde telefonumuz ve televizyonumuz aynı Wi-Fi ağına bağlı olması gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar ekran yansıtmaya geliyoruz ve ekran yansıtmaya geldikten sonra direkt Android telefonumuzdan direkt buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada arama kısmına şu şekilde yansıtma yazıyoruz. Bu Xiaomi telefon için arkadaşlar, herhangi bir Android telefon için de olabilir. Buradan yansıt dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi televizyonumuzu buldu. Bastığımız zaman normalde ikisi de Wi-Fi ağına bağlı. Görüyorsunuz bağlanıyor diyor şu anda. Wi-Fi kopması olacak şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda televizyonumuzda Wi-Fi kopması oldu. Bunun çözümü arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Buradan çıkalım hemen. Televizyonumuzun kaynak kısmına tekrardan basalım. Şuradan tekrardan T V'ye gelelim. Home tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede, sağ köşede hemen internetimiz tekrardan bağlandı. Home tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buradan tüm uygulamalar seçeneğine geliyorum. Ve burada arkadaşlar ekran yansıtma uygulaması var. Televizyonumuzun kendi uygulaması. Bunun için de arkadaşlar T V güncellemesini yapmanız gerekiyor. Şöyle alta doğru iniyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu üstte uygulamamız var. Android cihazımıza arkadaşlar bu uygulamayı yüklememiz gerekiyor. Şu şekilde ismi zaten Web Video Caster diye aratırsanız arkadaşlar Google Play'e direkt zaten çıkacaktır. Şu şekilde Webmaster, şu şekilde arkadaşlar Web Video Caster diye arattığınız zaman zaten uygulama çıkıyor. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi ekrandaki uygulamayla aynı. Bunu açıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, normal bir arkadaşlar web sitesi olarak düşünebilirsiniz. Burada e, herhangi bir uygulamayı aratabilirsiniz.
Şuradan zaten daha önceden aratmıştık arkadaşlar. Geri yükle diyelim. Şuradan daha önceden bir siteye girmiştim arkadaşlar. Şöyle aratıyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman şu herhangi bir siteye girdikten sonra arkadaşlar şurada üstte zaten yansıt bölümü var. Ona basıp arkadaşlar televizyonumuzu seçtiğimiz zaman arkadaşlar direkt medya yayınlamaya hazırsınız diyor. Burada istediğimiz bir şeyi paylaşarak arkadaşlar ekran yansıtmayı yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar Vestel televizyonlarda e, ekran yansıtma yaparken Wi-Fi kopması hakkında bilgi vermeye çalıştım. Bunun alternatifi olarak ne yapılabiliriz hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.